Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, şu an Aybastı Toygar'dayız. Burada yine bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Sayın İsa abimizin, Avrupa'da yaşayan İsa abimizin evine geldik. Bizi tercih ettiler, sağ olsunlar. Yatak odasının bu bölümünde artı bu kenarlarda ve alt tavanlarda deformasyonlar oluşmuş. Biz de çalışmalarımızı tamamladık. Banyoda tam şurada bizim için bu şekilde, normalde duvarda gibi gözüküyor çaprazda. Şimdi orayı kıracağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Normalde şu bölgeden daha yoğun geliyor. Evet değerli dostlar, şu an kaçağımızın yerini noktasal olarak tespit ettik elhamdülillah. Bakın tam şu köşeden, tam şuradan dipten hafif bir sızdırıyor. Aynen şu an daha iyi belli. Ufak bir sızıntı. Evet İsa Bey, geçmiş olsun.
Sonra Sağ olasın, teşekkür ederim. Güzel sevindik. Bulunmasına bayağıdır da uğraşıyoruz. Baktık ama bir türlü sonuç alamadık.
Ne kadar süredir vardı bu arıza?
Bu binada yaklaşık 10 seneden beri su işlemlerini biz bu sorunu çözemedik. İnşallah orayla neticelendireceğiz.
İnşallah.
Daha başka yerde çıkmaz umarım ama tahminimce çıkmaz. Ama şunu öncelikle söylemeden geçemeyeceğim. Bir, sana inandım, ismini de duydum.
Evet. Avrupa'dan zaten aradınız beni.
Aynen, sen Almanya'dan aradın. Zaten tanışmadan önce de konuşmalarında, işinde ben tahmin ettim senin çözeceğini.
Teşekkür ederim.
Bir ikincisi, bu iş kesinlikle bunun her zaman var olması gereken bir iş. Bu sorunlar hep var. O yüzden de bu işi senin devam ettirmen illaki gerekiyor da yanın sırada senin gibi düz, kaliteli çalışan personellerin yetişmesi gerekiyor. Ama inanıyorum ki sen bunu gerçekten de yapacaksın. Bir, sen de Türkiye'de söyleyeyim. Maalesef bu tür işçilerimizde, çalışan değerli arkadaşlarımızda, milletimizde biraz çalışma düzeyinden pek memnun değilim. Niye dersen bugünkü ticaretimi bugün, işimi bugünlük yapayım, yarın için çalışayım diye pek bulunmuyor. Ama bu gerçekten de sen de aynı şeyi düşünemem. İşinde olsun, ben burayı bulmadan seni göndermeyeceğim demen.
Teşekkür ederim.
O benim için bana bir ayrı mutluluk verdi. İkincisi de aynen randevuleştiğimiz saatte gelmen.
Elhamdülillah.
Bunlar hep önemli. Ülkemizde kesinlikle böyle olması lazım.
Teşekkür ederim.
Zaman aynen karşı tarafında saygı göstermek gerekiyor zaman açısından. Herkesin zamanı önemli.
Değerli, evet.
Zaman derler para paradır diye. O yüzden de inanıyorum ki bu iş burada sonuçlanacak.
Teşekkür ederim.
İnşallah sonuca ereceğiz. Yine de dediğim gibi, az önce dediğim gibi personelleri, senin gibi kaliteli çalışan personelleri yetiştirmeni tavsiye ederim. Çünkü ihtiyaç var bizim bu ülkede.
İnşallah. İnşallah.
Sadece işi bulmak değil, niyetlerle çalışmak da önemli.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok teşekkür ederim.
Aynen Avrupa usulü çalışıyorsunuz. Gerçekten de memnunum. Allah razı olsun. Şimdilik sana kolay gelsin.
Aybastı'ndan selamlar.